Merhaba, bugün Mert Hocam'la birlikte size dekolte bölgesini gençleştirmek için yapılan işlemlerden bahsedeceğiz. Mert Hocam, yüzümüze kremler sürdük, işlemler yaptırdık. Peki dekolte bölgemizi gençleştirmek için ne yapmalıyız?
Evet, yüzümüze bazen böyle işlemler yapılıyor ama yaşımızı ele veren en önemli bölgelerden bir tanesi de aslında dekolte. Dekoltelerin daha hoş, daha canlı, daha genç görünebilmesi için uyguladığımız bazı yöntemler var. Burada tabii dekolte bölgesindeki cildin yıpranma şekline göre tedavileri şekillendiriyoruz. Bir kere temel olarak en önemli sorun hastalardaki cilt kuruluğu ve bu hidrasyonun azlığı oluyor. Bundan dolayı dekolte bölgelerinde deri böyle buruşuk görünüyor.
Katlanmalar, çizgilenmeler.
Evet, buruşuk görünüyor. Çizgilenmeler, ince çizgilenmeler oluyor. O yüzden bu tür sorunların giderilmesi amacıyla hyaluronik asit içeren gençlik aşısı uygulamaları yapıyoruz. Eğer kişide lekelenmeler de varsa veya ince kırışıklıklar, parşömenleşme deride biraz ön plandaysa gene somon DNA, niasinamid içeren ürünlerimiz var. Bunları uyguluyoruz hastalarımıza. Eğer ki bu çizgiler biraz daha derinleştiyse, boyun bölgesinde de olabiliyor. Boyunda özellikle bu yatay hattaki çizgiler derinleşebiliyor. Hastalar onlardan da rahatsız oluyorlar. Burada bu tür gençlik aşısı uygulamaları yetersiz kalabiliyor. Bunlara ilave olarak gene o derin çizgilerin olduğu alanlara yüzeyel, ince dolgu uygulamaları bu çizgilerin yumuşamasına ve açılmasına katkı sağlıyor. Burada öncelikli olarak kişinin cilt yapısını değerlendirip bu cilt yapısına göre tedaviyi şekillendiriyoruz. Ekstra olarak PRP tedavileri, mezoterapi gibi uygulamalarda bunlara ilave edebiliyoruz.
Teşekkürler hocam. Bugün size Mert Hocam'la birlikte dekolte bölgesinde ihtiyaçlarımıza yönelik yapılabilecek işlemlerden bahsettik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.